Olmadı on bir kiralarız. Evet arkadaşlar, otel videosu. Çekemedik ki, iki tane çek. Bu ikinci ha, bu ikinci video. Tamam hadi gidelim. Gel. Ben aldım. Ben hepsini aldım bak. Hepsini alabiliyoruz.
Hadi gidelim.
Hadi gel gel, oradan değil ya, oradan değil, oradan değil. Gel gel. Burası mıydı ya?
Hayır.
Niye?
Hadi çık oradan.
Koş hadi.
Aa, benim eski arkadaşım bana katılmış. Şimdi bana sevgilisi bana katılmış. O benim odaya gelmiş.
Oradan nasıl ya? Göksu ya, biliyorum değil mi? Ama geri giyinebiliyor muyuz üstümüze?
Olsun.
Ya! Göksu bir dakika bir dakika bekle. Bana kapıyı açsana. Ben hızlı gitme şeyine bastım, bir anda şeye gittim ben. Baştan başladım. Bak Göksu, sakın koşma şeyi şey yapma, tamam mı? Böyle bir tane hızlı bir şey var. O, o- ona basma. Hayır yani sen, senin evin gider. Göksu bir baksana, eski haline geri dönebiliyor musun?
Losing my breath, running around my head. Been playing it cool, but I've been pulling the thread.
Allah. Göksu ışıkları kapatsana. Göksu ışıkları renkli yap.
Maybe it ain't good for my health.
Şu rengarenkli şeye tıkla. Bilmem. Pembe pembe. Tamam.
Feel your love. That's all I want.
Gel yanıma.
Neyse, aa, gel bunu izleyelim gel.
O zaman gelin. Abla benim oyunları seyredelim. Benim oyunları çıkıyor.
Hadi gel ya şeye gidelim. Adı neydi? Yüzmeye gidelim hadi. Yüzmeye.
Benim bak
O zaman ona tıkla. Şu clean, clean'e şey tıkla. Cleaning.
burada bir şey yok.
Gelirler birazdan. Hadi.
Seni çıkarır mısın? Çıkar mısın?
Ya ben buna gıcık oldum ya. Bu niye böyle, böyle yapıyor?
Ne?
Gel. Gelsene Göksu.
Abla küçük
Gelecekler. Ay ya. Ya ben buna gıcık oldum ya. Şef. Gel yemekhaneye gidelim ya. Ben çok acıktım.
Yiyebilir.
Bir şey yok ya aynı. Çıkalım.
Aynısı. Gel çıkalım. Abla. Abla.
Hı.
Buradan
Get out. Çıkamıyoruz ki. Heh. Get out dışarı demek. <laughs> Hadi gel şeye gidelim ya. Ben çok acıktım. Hı. Ya onlar başkasıyla konuşuyor. Dört oda. Biri dört oda istemiş. Bir oda vermiyor. Gel. Yemek yiyelim. Hmm. Ben pizza alacağım pizza. Pizza alacağım. Ama pizza alamıyorum. Kız ben pizza da alamıyorum.
Gel hadi yiyelim.
Pasta var, pasta var.
Buraya da şeyler koysana. Bir şeyler koysana. Buraya yemekleri koysana. Buradayım. Ay hadi gel. Şeye gidelim, havuza gidelim. Gel havuza gidelim. Tamam bir şey olmaz gel. Gel havuza gidelim.
Sen yemiyor musun?
Hı-hı. Hadi gel gel gel. Gizlice şuraya gireceğim. Gelecek mi? Git.
Sen yemek ye.
Hava fişek. Çöpe girmiş. Aa, çöpe girmiş bu arada. Tabii Göksu ablam mı? Göksu sen yerinde yok. Niye? Tamam seni bak başlangıçta bekliyorum yine şey yap. Hı-hı. O zaman bak benim sevdiğim ikinci oyuna gidelim.
Abi ya bu ne?
Hayır girme girme bak beni join yap, bak beni join yap.
Zeynep benim çok güzel bir oyun, oyunum var. Çabuk gel. Çabuk bana şey olmayı Join ol. Çık oyundan bana join ol.
Tamam bir dakika.
Girebilirsen tabii. Girmeme izin yok. Bekle, girersen bana join ol, bekle. Hmm, Hadi hadi çabuk.
Aa, Brookhaven'da kar var.
Of. Ötü şöyle şunu.
Hangi oyun ya? Sen bir oyuna falan girmedin ki.
Bekle, gire, giremiyorum. Hmm. Girebilsem göstereceğim. Bir tane bildiğim çok güzel bir oyun var.
Adı ne oyunun?
Ha, buldum. Bekle, bu değil, nerede o, nerede? Değil. Göstereceğim.
Saklambaça girelim mi?
Saklambaç. Ya saklambaça girelim ya.
Tamam, beni join yap. Beni join yap. Tamam mı? Beni join yap.
Zeynep sen gir, ben, ben join olayım.
Tamam, beni join yap.
Zeynep çık o partisi köprüden.
Çıktım çıktım. Hide and Seek'e girdim.
Saklambaça girdim. Katıldım. Bekle, katılıyorum. Zeynep bir de bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Bizim okulda Zeynep neydi onun adı? Hmm. Poyraz çok kötü hasta oldu.
Ne oldu?
Zeynep izliyoruz değil mi şu an?
Hı hı. Ya bunlar daha yeni başlamış.
Yeni mi başladı? Zeynep şurada otuz.
Aynen baksana. Oynamıyor. Hay bir dakikaları kalmış.
Evet bekleyelim, gel, bir dakikaları kalmış.
Göksu bu arada shop'a gir. Em, Emma'yı seç. Emma'yı seç. Bak shop'a gir. Emma'yı seç.
Elmayı nerede? Dükkanı aç. Elma nerede? Bekle. Ha, elma.
Yoksa onu seçmezsen ebe olursan erkek olursun.
Ebe olursan ne olur?
Erkek olursun. Emma'yı seçmezsen.
Ee, Peki ya buradan nasıl çıkacağım?
Bekle bekle, şu an onlar oynuyor. Göksu bak benim çok gizli yerlerim var, tamam mı?
Hayır.
Benim çok gizli yerlerim var.
Yani şuradan nasıl çıkacağım? Emme'yi seçtim, buradan nasıl çıkacağım?
Back var, back'a basacaksın, çıkacaksın.
Nereye tıklayacağım?
Back.
Nereye Zeynep?
Bak Emma var ya. Emma'dan böyle hafif bir back var. Onu back'a tıkla.
Hafif, hafif ne?
Back geri var.
Geri yok ki.
Hafif renkte.
Açık renk.
Neyse çıkar.
Yok. Ya. Yok yok yok.
Tam olarak göremiyorum. Bilmiyorum Göksu.
Zeynep. Oo.
Oyun, oyun başlayınca da mı öyle olacak? Bak bakalım oyun başlayınca da mı öyle olacak bakalım.
Evet böyle.
Ben de şu an kendim göremiyorum. Gel gel. Ben, benim gizli yerlerim var.
Ne oldu?
Benim gizli yerlerim var. Gel, benim gizli yerlerim var.
Gelemiyorum, önümü göremiyorum çünkü.
Orada bir şeyler var. Allah. Çık çık çık, tekrar girelim. Çıkamıyorum.
Dur çıkıyorum. Reset çek diyelim Zeynep.
Ben Roblox tuşuna tıklayamıyorum. Benim oyunu kapatmam lazım. Bir dakika yok.